Şimdi sayın milletvekilleri, değerli halkımız, bu gördüğünüz İhtiyat Sandığı Yönetim Kurulu kararıdır. İşçi tarafının açıklamalarını size ifade ettim. Sayın Bakan'ın dün Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda yaptığı açıklamaları ifade ettim. üç aylık sekiz bin euro kararı üretildiği yönünde. İhtiyat Sandığı Yönetim Kurulu kararını virgülüne kadar okuyorum. Yönetim Kurulu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Sadık Gardiyanoğlu tarafından iade edilen kırk dört elli sekiz nolu kararı yeniden tezekkür ederek kararın iptaline, yani sekiz bin euro ile ilgili sendikaların söylediği doğrulanıyor. Bir karar reddediliyor ve bu kararın onaylanmaması üzerine, Sayın Bakan'ın onaylamaması üzerine reddediliyor. Buraya kadar bakanın hukuki süreçte yaptığı yanlış herhangi bir işlem yok. İptal edebilir. İptal en doğal hakkı. Ama sendikaların söylediği de doğru. Demek ki kırk dört elli sekiz nolu karar ile aylık sekiz bin euro bir verilmesi yönünde bir karar üretilmiş ve bunun iptal edilmesine. Devam ediyor ama. Arşiv binasında oluşturulacak elektronik arşiv sistemi ile ilgili, lütfen buraya dikkat buyurun. Sayın Arif Sarı hangi işlemleri ücretsiz yapacağını taahhüt ettiğini size az önce okudum. Sayın Bakan üç ay boyunca sekiz bin euronun nereye göre verileceğini ifade etti. Ama size yasayı da okudum. Önemli olan İhtiyat Sandığı yönetiminin aldığı karardır. Hani sendikacılar yalancı diyor ya bu sıralarda oturanlar. Bakalım kimmiş yalancı? Karar neymiş? Neden bir kişiye sekiz bin euro veriliyor mu dediğinde, hayır üç aylık sekiz bin euro dediğinde kim haklıymış? Bu yönetim kararında devam ediyorum. Arşiv binasında oluşturulacak elektronik arşiv sistemi ile ilgili sistemin kurulup, bakın sistemin kurulup teslim edilinceye kadar veya hazırlanacak olan şartnamede, bakın demek ki bir şartname hazırlanacak değil mi? Hani şartnameyi hazırlamak için bir kaynak yaratılıyordu ama karar hazırlanacak şartnamede belirtilen süre doluncaya veya yönetim kurulunda üretilecek olan karar doğrultusunda rehberlik ve danışmanlık yapmak üzere aylık sekiz bin euro karşılığında Arif Sarı'dan hizmet satın alınmasına bir süre var mı sayın milletvekilleri burada? Süre var aslında. Yeni bir karar üretilinceye kadar. Yani unlimited. Yani süresiz. Peki kime para verilmesi yönünde karar var?
üç aylık mı karar? Hayır. Kime? Birebir Arif Sarı'ya. Ne için? Şartnamenin gereklerini yapmak için. Ve devam ediyor. Bu kararın alınmasına Hür İş Federasyonu temsilcisi Yakup Latifoğlu ve Ahmet Serdaroğlu'nun olumsuz ve İşverenler Sendikası temsilcisi Mustafa Aroğlu'nun çekimser oylarına karşılık Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı temsilcileri Mehmet Darbaz, Metin Gökalp, Devlet Planlama Örgütü temsilcisi Fadıl Keleş, Maliye Bakanlığı temsilcisi Tuğşat Tülbentçi, Kıbrıs Türk İşverenler Sendikası temsilcisi Özgün Kutalmış'ın altı olumlu oyuna karşılık oy çokluğu ile kabul edildi. Hür İş Federasyonu temsilcisi Yakup Latifoğlu'nun red gerekçesi şerh düşmüş. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Gardiyanoğlu ile yapılan görüşmede var olan uygulama hakkında briefing verilmesi ve daha sonra oylanması görüşünde oldukları için red oyu verilmiş. Bakın, sendikalar gene bir asgari ücret oy birliğiyle belirlendi. Bir işbirliği süreci var. Bunu bozmamak adına Sayın Bakan'a diyor ki sendikalar, Sayın Bakan, biz bu arada İhtiyat Sandığı Yönetim Kurulu toplantıları ses kaydı altında yapılmaktadır sayın milletvekilleri. Aksi iddia olan iddiasını ispatlamakla mükelleftir. Ben ses kayıtlarına ulaşamam. Ben burada oradaki temsilcilerin iddialarını burada dile getiririm. Aksini ama sözlü değil yazılı açıklamak da bakanlığın görevidir. Ve sendikalar diyor ki biz bu konuda iki bin on yedi yılında ihaleye çıktık. İhaleye teklifler atıldı. Gereği yapıldı. Ha, ihalenin gereği daha sonra niçin yapılamadı, neden yapılamadı? Onu bakanlık sorgulasın. Ama buna bu karar varken bizim siz bir kişiye bir, bir kişiye aylık sekiz bin euro verme kararını neden alıyorsunuz bize? Bunu açıklamakla mükellefsiniz. Bu konuda brief verilmesini istiyoruz diyor. Sayın Bakan hayır bugün oylanacak deniliyor ve daha önce bir şahsa çıkan sekiz bin euroluk iptal kararı, bu da İhtiyat Sandığı Yönetim Kurulu kararında var, bozuluyor Sayın Bakan'ın reddiyle ve daha sonra bir kişiye sekiz bin euro sınırsız verilmesinin kararı alınıyor. Bu karar sendikaların karşı duruşu sonrasında Sayın Bakan'ın bir açıklama yapmasına neden oluyor. Ama yapılan açıklama, maalesef üzülerek söylüyorum ki Sayın Bakan, sizin topluma beyan ettiğiniz üç aylık sekiz bin euro bir şartnamenin gereklerini oluşturmak için ulaşım parası, otel parası için bir karar olmadığını burada belgesiyle İhtiyat Sandığı Yönetim Kurulu kararı ortaya koyuyor.
Siz ihalesiz bir şekilde, kamu ihale yasası kurallarına aykırı bir şekilde bir kişiye süresiz, bir kişiden süresiz ayda sekiz bin euro karşılığı hizmet alımı kararını tekrar görüştürüp oylatarak aslında bir suç işlemiş oluyorsunuz. Bu konuda tabii ki diğer konuma giremeyeceğim, zamanımı tükettim, onu o bir hafta konuşacağım ama bu konu artık Ulusal Birlik Partisi'nin, Demokrat Parti'nin, Yeniden Doğuş Partisi'nin her gün kamuoyunda birçok yasaya aykırı idari ve mali işlemlerle anıldığı bir dönemde bu kararın kendisi aslında sendikaların ortaya koyduğu ve bir kişiye sekiz bin euro veriyorsunuz sınırsız şekildeki iddialarının doğruluğudur. Çok açık ve net. Bu konuda Sayıştay Başkanlığı başta olmak üzere derhal bu konuda denetime başlanmalıdır. Üretilen bu karara binaen bir ödeme yapıldı mı? Bu kararın kendisinin mali açıdan suç teşkil edip etmediğinin derhal ve derhal raporlanması gerekmektedir. Bir kişiye ne demektir ya sekiz bin euro, sekiz bin euro süresiz danışmanlık hizmeti verilecek. Ve o yerinde bilgi işlemcisi olacak. Daha önce ihaleyle işlemi sonuçlandırılmış bir arşiv yapılanması olacak. Ha, o şirket gereğini mi yapmadı? Siz gereğini yapın kardeşim. Siz gereğini yapın. Bu konu çok açık ve nettir. Ben burada kesiyorum. Sayın Sadık Gardiyanoğlu bu kürsüye gelip biz vekillere değil sadece tüm topluma bir şahsa sekiz bin euro verilmesi yönünde ürettiği yönetim kurulu kararının nedenini açıklamakla mükelleftir. İkinci söz hakkım saklı kalmak kaydıyla konuşmamı burada bitiriyorum. Teşekkür ederim.